4. Murat Han komutasındaki İslam ordusu Antakya'ya girdiği zaman büyük bir nehirle karşılaştı. Sultan Murat Han burada atını nehre sürdü ve nehrin karşı tarafına geçmeyi başardı. Koruma alayındaki askerler de padişahın nehri geçtiğini öğrendikleri zaman hemen onun arkasından nehre atladılar ve karşı tarafa geçmeye çalıştılar. Halbuki yapmış oldukları bu hareket son derece tehlikeli bir şey. Çünkü o nehirde boğulma ihtimalleri var. Padişahın koruma alayındaki kişiler nehri geçmeye çalışırken boğulma tehlikesiyle karşı karşıya geldi. Orduyu Hümayun'a dönüldüğü zaman, ordugaha dönüldüğü zaman çavuş başına sopa cezası verildi. Çünkü askerleri bu konuda engellemesi gerekiyordu. Çavuşbaşı Durak Ağa'ya sopa cezası. Rebiülevvel ayının 11. gününde Halep şehrine ulaştılar. Halep'te yaklaşık 16 gün kalındı. Bu esnada o bölgedeki Arap askerleri Orduyu Hümayun'a dahil oldular. Bu seferde İslam ordusunun inanılmaz bir heybeti bulunuyordu. Safevi ordusu aslında savaşabilecek bir kuvvetteydi. Lakin Orduyu Hümayun'un o heybetinden dolayı karşı çıkmaya cesaret edemediler. Ellerinde bulunan bütün askerleri ve bütün mühimmatları Bağdat şehrine yığdılar. Sultan Murat Han'ın bu kadar büyük ve muhteşem bir ordu kurmasına vesile olan şey, devletin nizamını sağlamaya yönelik sergilediği hassasiyet ve caydırıcı cezalar. Şeriat ölçülerine göre hareket eden bir insandı. Kurduğu geniş istihbarat ağı vasıtasıyla rüşvet yiyen ve yolsuzluk yapan devlet adamlarını çok rahatlıkla tespit edebiliyordu. Ve bu tespit sürecinden sonra hiç kimseden çekinmeden çok caydırıcı cezalar uyguluyordu. Yani normal şartlar altında bir hükümdar çok fazla idam yaptığı zaman halk tarafından eleştirilir. Sultan Murat Han'da da böyle oldu. Çok fazla kişiyi idam etmesi sebebiyle onun hakkında türlü türlü efsaneler türedi. Hiç saçma sapan, hiçbir delili olmayan cinayet hikayeleri ortaya çıktı. Halbuki rivayet edilen bu efsanelerin hiçbirinin bir delili yok. Daha önce de ifade edildiği gibi sadece bir rivayetten ibaret. Sultan Murat Han kendisine yöneltilen eleştirilerin hiçbirisine aldırmaksızın bu caydırıcı cezaları uygulamaya devam etti.
Ve onun vesilesiyle devletin bozulan nizamı yeniden sağlanmış olundu. Bağdat seferindeyken İslam ordusunun inanılmaz bir disiplini bulunuyordu. Uğradıkları her yerde yeni yeni askeri birlikler dahil olmaktaydı. Gelen her birlikle beraber Orduyu Hümayun'un kuvveti daha da arttı. Mevlevi dergahlarına ve medreselere atanacak hocaları da padişah kendisi belirliyordu. Yani devlet-i aliye bu konuda büyük bir hassasiyet göstermekteydi. Nitekim Bağdat Seferi sırasında da Bağdat Seferi'nin dönüşünde de bu atamalar devamlı olarak gerçekleştiriliyordu. Bağdat'a ilerleyiş esnasında Mercibadık bölgesine de ulaştılar. Burası Yavuz Sultan Selim Han'ın muharebe yaptığı yer bilindiği üzere. Deli Piri Paşa namındaki bir kişi Orduyu Hümayun'a dahil oldu. İslam ordusu Mezarköy'ü denilen yere geldiğinde Deli Piri Paşa da komutası altındaki askeri birliklerle beraber Orduyu Hümayun'a yetişti. Lakin o paşayı idam ettiler. Birinci sebebi kendisinden çok fazla şikayet vardı. Halka haksızlık yaptığına dair. İkincisi de sefere geç gelmişti. Komutası altındaki askeri birliklerle beraber Orduyu Hümayun'a daha öncesinde dahil olması gerekiyordu. Gecikmesi sebebiyle idam edildi. Yani muharebede ve seferde ufacık bir gecikme çok büyük bir felakete sebep olabilir. Bundan dolayı Sultan Murat Han o Deli Paşa'yı idam etti. Deli Piri Paşa denilen bu şahsın daha önceki süreçlerde komutası altındaki kişilere karşı acımasızca bir tutum sergilediğine dair 4. Murat Han'a bazı şikayetler gelmişti. Hem yapmış olduğu zulümler hem de Orduyu Hümayun'a geç gelmesi sebebiyle bu paşa orada idam edildi.